Arkadaşlar, bayağıdır bir düşünerekten ama hiçbir zaman cesaret edip de <laughs> yapamadığım şeyi ilk defa bugün yapıyorum. Bayağıdır niyetlenmiştim ama hiç cesaretim yoktu. Ama bugün neyse elime aldım ve kameraya geçip dedim ki ben bunu yapacağım. Ve ilk size el emeği göz nuru olarak, genelde hep çeyizimizde olur ama Türk milletinin çeyizinde olmazsa olmazlarından olan ama hiçbir zamanda öğrenemediğimiz ama yaşlanınca genelde öğrendiğimiz bir el emeği olan lif öğretmek istiyorum. Lifte ilk başlarda hepimizin bildiği gibi bir lif ipimiz bulunmaktadır. Ben sadece şimdilik olması gerektiği şekilde neler yapılması, nasıl yapmamız gerektiğini göstermek istiyorum. Çünkü biz bu liflerde hep çeyizimizde bulunur ama hiçbir zaman öğrenmediğimiz, ya annelerimizin ya babaanne ve annenelerimizin yapmış olduğu ya da kermeslerden satın alarak çeyizimizi tamamladığımız ama olmazsa olmazlardan, tabii ki ileri zamanlarda da birkaç sene sonra çeyizimize lifimiz bittiği zaman da öğrenmek zorunda kaldığımız veya bir şekilde elimize geçmesi için yine aynı şekilde aldığımız, satın aldığımız lifi size anlatmak istiyorum. Lif ipimiz bu şekilde, gördüğünüz gibi iki katlı bulunmaktadır. Ben kartopununkini aldım. İğnemiz, lif iğnemiz bulunmaktadır. Benimki 51.5 milimetrelik bir şey. Şu şekilde gösteriyorum. 51.5 lifimiz yine tığımız bulunmaktadır. Ben bunu sonradan dediğiniz gibi kızıma çeyiz olarak yapmış olduğum bir örnek kalp yapmıştım. Şöyle göstereyim size. Kalp örneğim bu şekilde. Biraz tam net olmadı ama bu şekilde bir örnek çıkarmıştım. Ben bunu normalde bir lif olarak kimisi küçük, avucuma sığacak şekilde olsun yeterli. Kimisi biraz daha büyük, kese şeklindeki uçtan tutayım da yapayım şeklinde niyetlenerek yapan insanlar bulunmaktadır. Bu lifimin normalde fıstıkla yapılmış. Bunun adına fıstık denmektedir. Fıstıkla yapılmış bir örnektir. Şimdi sayıyorum size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 tane fıstıktan yapılmış bir liftir. 23 tane fıstıktan yapılan lifimizin santimini hemen size ölçüyorum.
Bu bana biraz büyük geldi lif olarak. Şu anda bu 35 santim kadar olmaktadır. Ama 23 olmasına göre biraz gevşek tutulduğu için bu yıkandıktan sonra suya girince kendini salmaktadır. Ve bu daha da büyük duruma gelmektedir. O yüzden mümkün oldukça çok sıkı değil ama birazcık da hani normal tutmak, gevşek tutmamak gerekmektedir. Şimdi size hemen gösteriyorum. Önce bir zincir çekiyoruz. 2, 3. 3 zincir çekiyorsunuz. Sonra böyle ipi uzatıyorsunuz. Başına ipin diğer başını alıp sonra ortadaki ikinci zincire basıyorum. İçine giriyorum ve ipimi alıyorum. Oradan çıkartıyorum. Bir tane başı daha alıyorum. Yine aynı şekilde zincirime giriyorum. İpimi alıyorum ve bu şekilde yapıyorum. Sonra şu ucu şunu tutuyorum ve iğne alıyorum. Bu şekilde geçiriyorum içinden ve burada kalan şunu gördüğünüz gibi iğnemi aldım, içinden geçirdim ve ikisini birden çıkartıyorum. İsterseniz sağlamlaştırmak için bir zincir çekebilirsiniz. Bence bu boyut her zaman daha iyi. Çünkü kendini salıverdiği için çok sıkı da tutmayın, küçük de olmasın. Tekrar bu boyutta başın alıyorum bir tane. Ortadaki o ara boşluktaki zincirin bir altındaki boşluğa giriyorum. Şu şekilde çıkarıyorum. Bir baş daha. Ben iki kereden yapıyorum. Sonra şurayı tutuyorum parmaklarımın arasından. Yine aynı şekilde içinden geçiriyorum. Ve şurada gördüğünüz gibi şöyle elimle göstereyim. Böyle bir şey oluşuyor. Şuradan tığımla giriyorum. İpimi alıyorum. Sonra çıkarıyorum. Ve ikisini birden çıkartıyorum ve bir zincir atıyorum. Tekrar aynı şekilde yapıyorum. Fıstığımın şu iç kısımdaki yerden giriyorum. Şöyle de gösterebilirim isterseniz.
Böyle yapıyorum. Tekrar buradan giriyorum. Yine aynı şekilde yapıyorum. Tutuyorum. İki kere doldurmam yetiyor. Sonra bu şekilde çıkartıp fıstığımı böyle yapıyorum. Size sadece bu videomda fıstık yapımını göstermek istedim. Çok ne büyük ne küçük olsun ki kendini salmasın veyahut da çok sıkı olunca keçe gibi olup iç içe girmesin. Orta olunca hemen de şey yapmaktadır, daha çok köpürmektedir. Şimdi bir zincir çekiyorum sağlamlaştırmak için ben yine. Bu şekilde alıyorum. Bakın şuradaki deliğime şuradan giriyorum. İğnemin ucuyla alıyorum. Bir tane daha baş çekiyorum. Yine aynı şekilde alıyorum, yapıyorum. Sonra bu şekilde alıp içinden geçiriyorum. Gördüğünüz gibi şurada böyle bir boşluğu, şunu görüyorsunuz değil mi? Şunu. Sonra bu buradan şöyle giriyorum. Önce onu kurtarıyorum. Aldım. İki tane kaldı. Sonra yine başını alıp ikisini birden çıkıyorum. Sonra bir zincir çekip sağlamlaştırıyorum. Yine aynı şekilde bu şekilde dolduruyorum. Şimdi ben size 23 taneden kaç santim olduğunu göstereceğim. Hızlı bir şekilde yaparaktan. Genelde satın alınanları çok sevmiyorum. Neden derseniz ya çok gevşek oluyor ya çok az ipi dolmuş oluyor. Yani el yapımının emeğini yerini tutmamaktadır. O yüzden öğrenmeyi daha çok tercih ediyorum. Zaten zamanımızı çok fazla almamaktadır. Özellikle fıstık lifleri çok hızlı ilerlemektedir. Arkadaşlar lifime devam ediyorum. Ben 33 tane fıstıktan yaptım ve benimki şu anda santim olarak ölçtüğümde 30 fıstıktan 37 santim oldu. Ama bunun üstüne gittikçe ördükçe ördükçe bu kendini toplamaktadır. Ha ben bu ipim benim biraz ince oldu. İnce olduğu için de iki kere doldurduğumdan biraz zayıf. Kamerada biraz daha şişman gözüktüğüne bakmayın. 3 sefer doldurabilirsiniz. Bir fıstığın içerisinde o şekilde alabilirsiniz.
Fıstık bu şekilde yapımı. Gerisi size kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.